Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yıl artık kapıda ve bugün ne yapıyoruz? 2025'te sevgili koçları neler bekliyormuş? Her ay için tek kart sevgili koçlar. Yani 4 tane en yeni desteden, 4 tane en eskiden, 4 tane de minnoş desteden toplamda 12 tane kart çekeceğim. Ve bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili koçlar için Ocak ayı. Ocak. Simyorka Cezlov. Asaların yedilisi. Asaların yedilisi de Ocak ayında ne yapıyoruz? Elimiz varsa başımızı kaşıyoruz. Ocak ayında çoğunluk tek başına savaşçı. Bir takım şeylerle tek başına mücadele etmemiz gerektiğini sembolize eder aslında. Ve aynı zamanda der ki önümüze çok fazla fırsat çıkabilir. Bunlardan hiç değilse birini değerlendirmemizde fayda var der. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Problemlerini eğer çözüme kavuşturmaya başlamak istiyorsan hepsini aynı anda değil de tek tek çözüme kavuşturman senin için en mantıklısı der bu kart bizlere. Hadi bakalım Şubat. Şubat ayı sevgili koçlar için. Şubat ayı Disyatka Kupkov. Kupaların onlusu. Para, mutlu hayat sonucu sembolize eder. Aynı zamanda bu dönemde siz misafirliğe gidebilirsiniz Şubat ayında veya size misafir gelebilir. Özellikle aile etrafından, yani bu sadece ananız babanız değil. Teyzeniz olur, dayınız olur, enişteniz olur. Ve Şubat ayında ailenizle çok güzel vakit geçireceğiniz bir dönemi sembolize eder. Sonuçlanma, bir takım işlerinizin artık bu dönem sonuca bağlanmaya başlayacağı dönemi sembolize eder aynı zamanda. Ve Şubat ayında dilek dilemeyi unutmayın. Çünkü bu kart aynı zamanda der ki dreams comes true. Yani rüyalar gerçek oldu. O yüzden de dilek dilemenizde fayda var. Şubat ayında özellikle bol bol. Hadi bakalım. Şubat, Mart. Mart ayı sevgili koçlar için. Mart.
Divyatka Kupkov. Kupaların dokuzlusu. Zaten var orada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Diyor ki kafanı kaldır, etrafına bak. Etrafında çok farklı olanaklar var Mart ayında. Sevgili koç aynı zamanda der ki sırtından artık bir takım yüklerden kurtulmanın zamanı geldi. Yani sırtındaki yüklerinden kurtul. Bu gereksiz insanlar olabilir, birikmiş işler olabilir. Belki de geri dönmek istemeyeceğin işler olabilir. Bir takım şeyleri geride bırakman lazım ki rahatlayasın. Sevgili koç der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Nisan. Nisan ayı sevgili koçlar için. Nisan. Nisan ayı. Kılıçların ikilisi. Diyor ki Nisan ayında kesinlikle ve kesinlikle ama kesinlikle bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Sevgili koç der. Ve ne yapacağını bilmiyor musun? O zaman der bu kart bizlere, neyi seviyorsan, içinden ne geçiyorsa kararını ondan yana kullan der. Aynı zamanda Nisan ayında ilişki konusunda da şöyle, birinden hoşlanıyor olabilirsiniz, birine açılmak istiyor olabilirsiniz veya birisiyle bir konuyu konuşmak istiyor olabilirsiniz. Bu işle alakalı da olabilir, sadece aşkla alakalı değil aslında. Der ki birazcık bekle sevgili koç, çünkü karşındaki kişi henüz bu konuşmaya veya bir ilişkiye hazır değil der bizlere. Mayıs ayı. Geldik Mayıs ayına. Hadi bakalım sevgili koçlar için Mayıs ayı. Mayıs ayının ilk kartı sevgili koçlar için. Azize kartı der ki Mayıs ayında bir takım gizli, senden gizlenen bir takım işler gün yüzüne çıkabilir. Bir takım gizli işleri öğrenebilirsin bu dönem. Arkandan çevrilmiş olabilir, sana söylenmemiş olabilir der. Fakat bu dönem hayatını çok iyi balansta tutman lazım. Yani şu anlamda Boğaz, Yakin ve Lazum biz ortadayız. Eşitlik.
Nefret, sevgi, gece, gündüz, ay, güneş, in, yan gibi düşünebilirsiniz ve ortada eşitliği sağlaması gereken kişi sizsiniz der. Bu kart bizlere. Aynı zamanda ezoterizmi sembolize eder. Ezoterik işler. Yani bu dönem hislerinizin çok kuvvetli olacağı bir dönemi sembolize eder. Ve der ki kesinlikle ve kesinlikle bu dönem iç sesini dinlemelisin. Sevgili koç der. Ve aynı zamanda der ki bu dönem göreceğin rüyalara kulak ver. Çünkü bu dönem gerçekten rüyaların sana bir şeyler anlatmak istiyor olabilir der bu kart bizlere. Mayıs, Haziran. Hadi bakalım Haziran ayı sevgili koçlar için. Haziran ayınız düştü. Kılıçların yedilisi düştü Haziran ayında. Haziran ayı içinde der ki en önce ve kaba tabirle söyler aslında bu kart bunu. Der ki sevgili koç, çeneni kapalı tut. Yapacağın hiçbir şeyden kimseye bahsetme olana kadar. Aslında normal hayatta da böyledir. Bir şeyinizin olacağı varsa da olmaz. Olmadan önce anlattığınız için. Ama gerçekten der ki bu kart çeneni kapalı tut. Sevgili koç bu dönemde aldatılabilirsin der. Yani bu hem gerçek anlamda aldatılma veyahut da işte bu telefon dolandırıcılığı vesaire gibi işler başına gelebilir der. Aynı zamanda taktiksel ve stratejik davranmamız gereken bir dönemi sembolize eder. Bu dönem der birazcık dikkat et aşk konularına çünkü ghosting'e uğrayabilirsin. Biri seni göklere çıkartır çıkartır ondan sonra pat bir bakmışsın puf kaybolmuş bu kişi. Eğer söz konusu ayrılıksa der bu kart. Yani sessizce oradan ayrılmak senin için en iyisi der bu kart bizlere. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Bakalım Temmuz ayında sevgili koçları neler bekliyormuş. Hadi bakalım. Temmuz ayı, tılsımların dörtlüsü.
Temmuz ayında da, Temmuz 2025'te de tılsımların dörtlüsü konuşma, komünikasyon, iletişim, çok fazla iletişim içinde olacağınız bir dönemi sembolize ediyor. Harcadığından fazla kazanırsın der. Fakat bol gördün diye de böyle bol bol harcama, ay sonunu getiremezsin, dikkat et. Onun için de birazcık kenara para at, ekonomi yap der bu kart bizlere Temmuz ayı için. Aynı zamanda der ki kendine ve çok yakınlarına karşı cömert, arkadaşlara karşı birazcık hani cömert, cimri demeyelim de tutumlu olacağımız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Ve ne diyebiliriz? Ekstradan pasif kazanç. Pasif kazançla alakalı bir takım girişim düşünceleriniz varsa bu dönem tam zaman der. Kendine yatırımı sembolize eder. Kendinize yatırım yapmak istiyorsanız Temmuz ayı tam zamanı diyebiliriz. Hadi bakalım Ağustos. Ağustos ayı sevgili koçlar için. Ağustos ayında da herhalde sene içinde en çok para kazanacağınız dönem diyebiliriz. Çünkü tılsımların ası. Tılsımların ası nedir? Fırsat, refah, yeni girişim, kar, büyüme, şanslı dönemi sembolize eder. Evren yardımı geldi der. Bu kart bizlere parasal anlamda özellikle. Ekstradan ne diyebiliriz? Sağlık konusunda da sağlığınızın en iyi olduğu dönemi diyebiliriz aslında bu kart kombinasyonu içerisinde veya iyileşmeyi sembolize eder. Eğer o dönem ufak tefek bir takım kırgınlıklarınız varsa çok çabuk atlatacağınız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Yeni olanakları sembolize eder ve sizin için çok şanslı bir dönem olacağını sembolize eder Ağustos ayının. Hadi bakalım. Eylül. Eylül ayı sevgili koçlar için. Eylül ayı. Karaleva Meçi. Kılıçların kraliçesi. Kılıçların kraliçesi de nedir? Eylül ayında tam bir hengame diyor. Karışıklık, karmaşıklık. Yani bu mutlu bir takım telaşlar da olabilir veya çok fazla işlerin birikmesinden dolayı Tam bir böyle hayatınızın kaos, hengame içinde geçeceği dönemi sembolize eder. Bu dönem gayet merhametli olacağınız bir dönem. Fakat der ki merhametinde o balansını çok iyi ayarlamanda fayda var. Sevgili koç, eğer ayarlamazsan kullanılmaya yüz tutarsın der bu kart bizlere. Ekim. Hadi bakalım Ekim ayı sevgili koçlar için Ekim 2025. Ekim ayı kupaların yedilisi. Kupaların da yedilisi nedir? Der ki yani bu akıl karışıklığının aslında çözüme ulaşacağı dönem der bu kart. Evet, çok fazla fırsat çıkabilir önüne, akıl karışıklığı yaşayabilirsin der. Fakat der bu kart bizlere, der ki içgüdülerini kullan bu dönem sevgili koç. Neyi istiyorsan, neyi seviyorsan seçimini ondan yana kullan der bizlere bu kart. Aynı zamanda küçük çapta bir transformasyonu da sembolize eder. Neden? Bakın burada üstü örtülü bir kişi vardır. Sadece ellerini görürüz. Bunu iki şekilde yorumlarız aslında. Bir, olmak istediğiniz kişiye dönüşme adımı veyahut da beraber olmak istediğiniz kişiyi sembolize eder bu kart bizlere. Ekim. Hadi bakalım Kasım. Kasım ayı sevgili koçlar için. Kasım. Vay. Tılsımların dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim. Diyor ki çalıştın, didindin, ettin sevgili koç. Emeğinin, başarının meyvelerini toplama zamanın geldi der Kasım ayı için. Finansal bağımsızlık, finansal başarıyı sembolize eder aynı zamanda. Refah, fırsat, mutluluk, parasal anlamda bunlar sevgili koçlar. Hadi bakalım geldik. Son ayımız Aralık 2025. Bakalım Aralık 2025'te sevgili koçları neler bekliyormuş.
Aralık 2025. Vay, diyor ki artık bir sene sonrasının planlarını yapmaya başla diyor. Asaların kraliçesi ve liderlik vasıflarının çok yüksek noktada olacağı bir dönem diyor. Dilekler kabul olur diyor bu dönemde özellikle. Fakat şöyle de bir risk var. Etrafındakilere çok dikkat et. Çünkü darbe yeme olasılığın çok güvendiğin birinden çok yüksek. Çünkü burada kedi var. Kedi çoğunlukla dilekleri sembolize eder. Fakat buradaki kedi birazcık bıyık altından gülüyor böyle. O yüzden de der ki kediye bu dönem çok dikkat sevgili koç. Evet sevgili koçlar, sizler için 2025 senesi tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel sağlık, sıhhat, mutluluk, pozitif enerji dolu bir 2025 senesi geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.